Selamun aleyküm arkadaşlar. Baba Kız Kaya Ailesi kanalına tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz uzun zamandır bir ev yaptırıyoruz. Evimiz belli bir noktaya geldi. Kaba inşaatı bitmişti. Şimdi onun boyası bitti. Mutfağın iskeleti takıldı. Fayanslar bitti. Küçük rötuşlar dışında. Fayanslar da bitti. Şimdi köy evimizi göstereceğiz. Nereye ne yapacağımızı size göstereceğiz. Lütfen aklınızda bir fikir varsa yorumlarda bize yazın. Biliyorsunuz kanalımızın amacını abone olan arkadaşlarımız hepsi biliyorlar. Kanalımızın amacı kanaldan kazandığımız paraları ihtiyaç sahibi kardeşlerimizle paylaşmak. 2000 aboneyi geçtik. İzlenmemiz yaklaşık 10.000 saati buldu. Kanalımızda biriken para miktarı 56 dolar. Şu anda yaklaşık 56 dolar arkadaşlar. Bunu niye söylüyorum size? Çünkü şeffaf bir şekilde ne kazandıysak söyleyeceğiz. Ve onları kime verdiğimizi, kimlere verdiğimizi videolarda size anlatacağız demiştik. Onun için bunu unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olun, videolarımıza like atın. Lütfen bizi takip edin. Evimizi gösterdikten sonra neler yaptığımızı, evimizde neler değiştiğini, neleri yaptığımızı gösterdikten sonra oradan abimin bahçesine geçeceğiz. Abimin bahçesinde ağıl yapıyor biliyorsunuz. Hayvancılığa başladı. 6 ay oluyor yaklaşık. Ağılda şimdi padokların önlerine giriş yolu yapıyor, böyle çiziyor onları hayvanlar kaymasın diye. Çünkü neden? İleride süt sağma makinesi falan alacak. Padokların içine giriş çıkış rahat olsun diye onları ayarlıyor. Evimizi gösterdikten sonra hemen bahçeye geçelim. Bahçede hem yavruları severiz, hem abimle biraz sohbet ederiz, hem de ağılın o giriş kapılarını görürsünüz. Şimdi evimize geçelim arkadaşlar. Evimizin boyası bu şekilde oldu. Dışarıya Ankasit 60 denen bir kotla bir boya yaptık. Gri görünümlü. Evin dış cephesi tamamen böyle yaptık. Bu süve mi ne diyorlar işte bu camların yanlarındaki bu karton piyer görünümlerini. Süveler takıldı onlara, dışlarına. İçtekilere taktırmadım ben. Neden diyeceksiniz? Çünkü burasını kapatacağız ya balkonu biz. Çocuklar içeride otururken o süve dedikleri şu karton piyer görünümlerini tırnaklayıp kırmasınlar, bozmasınlar diye onları o şekilde sadece dışarıya yaptırdık. Şimdi girelim evin içine arkadaşlar. Pardon, önce dışarıdan göstereyim sizi. Ha, şuradaki ateş ne diye soracak olursanız bu fayansların, mayasların, kartonları, şeyleri ben buraya biriktirdim böyle küçük küçük kontrollü bir şekilde yakıyorum ki etrafta çok pislik olmasın. Hemen evin öbür tarafına geçtiğimizde biliyorsunuz burası mutfak camı. Bu şekilde burayı yaptık. Her tarafı boyandı. Buraya şöyle söyleyebilirim. 1700 liraya boya almıştım. Yetişmedi. Tam 4000 lira sadece boyaya gitti arkadaşlar. Maliyetlerde bunları size açıklayacağım. Göreceksiniz. Ama şu anda sadece 4000 lira boyaya gitti. Boyanın kendi alımına, boyacıya verdiğimiz para değil. Her tarafı böyle boyandı. İşte buraya su tankları falan gelecek zaten, boşluk. Burası kiler biliyorsunuz. Takip eden arkadaşlarımız bilirler. Hemen geçelim buradan evin içine girelim. Bahçemiz bu şekilde. Şu karşı köşeye tam ağacın arkasına bir tane kümes yapacağız.
Daha önce kümes yapmış ya da tavuk beslemiş birileri varsa aranızda bize akıl verin, yardımcı olun. Orası mantıklı mı değil mi? Mesela paylaşıyorum videolarda, söylüyorum. Bazı arkadaşlarımız çok karşı geliyor. Şuraya yapacağım diyor mesela, evin tam şu boşluğuna. Buraya bostan yapacağım diyorum. Oraya bostan olmaz. Orası güneş almıyor. Çok sıkıntı olur diyor. O zaman oradan bostandan vazgeçeceğiz. Bostanı buraya yapmayacağız. Artık şurada boşluk olan bir kısma bostan yapacağız. Arkadaşlarımız, yani köy hayatı yaşayan insanlar orada bostanın olmayacağını, gölge düştüğünü, oraya büyük sıkıntı yaşayacağımızı söyledi. Onun için biz oradan vazgeçtik. Tekrar onu planlayacağız. Şimdi geçelim evimizin içine. Zaten bu en son bittiğinde dışı pimapenle kapanacak. İç işleri bitsin. İnce işleri bitsin. Ondan sonra pimapenle bu balkonu da kapatacağız. Geldik evimizin içine. Kapılar, pencereler takılı. Sadece şey kapıları gelmedi. Şu odaların kapıları gelmedi. Mutfağımız bu şekilde L olacak. Buzdolabının yeri. Buzdolabının hemen yanında bir bulaşık makinesi pardon. Hemen şuraya evye gelecek. Onun yanında çekmeceler. Burası da ankastrenin olacağı yer. Sonra burası çekmece. Bu şekilde L mutfağımızın iskeleti takıldı. Onların kapakları da kaplama olacağı için yapılıyor. Her şey bittiğinde eve başka inşaat için kimse girmediği zaman marangoz arkadaşımız dedi. O zaman gelip dedi kapaklarını takacağım dedi. Her şey hazır bekletiyor. Şu ortada gördüğünüzde bir masa şeklinde olacak buraya. Bunun yerini değiştirebiliriz. Sabit olmayacak. Bunun üstüne mermer gelecek. Bu aşağıda gördüğünüz kısımları kapaklarla kapanacak. Yani burası dolap olacak. Üzerine mermer gelecek. Burası küçük bir masa olarak kullanacak. Aparatif yemek yenilmek için kullanacak bir yer olacak arkadaşlar. Şu kalan fazla malzeme oldu. Ustanın biri yerdeki şeyi beğenmedi. Fayansların geleceği yeri. Kalekim getirmiştik. Kalekimi kullanmadı. Tekrar yere malzeme kullandı. Yani ustalarla biraz böyle uğraştık. İnşallah bittiğinde çok güzel olacak. Odamızın biri bu şekilde. Hemen banyomuz göstermiştik daha önceki videolarda. Bunlarla ilgili, bu evle ilgili videolarda gösterdiğim 4 tane ev videolarında linkini açıklamaya atarım yine. Orada görürsünüz. İçerinin boyası da andesit 45 diye geçen bir boya. Açık gri. Hoş gözüktü. Boğmadı içeriği. Pastel bir renk oldu. Böyle yaptırdık. Ev bu şekilde bitti. Biliyorsunuz sadece zaten mutfak, burası salon oluyor. Mutfak salon birleşik. Ortada bu mermer masamız olacak. Mutfağı böyle ayıracağız. İki odamız da karşıda. Bir tane banyo tuvaletimiz, ortak banyo tuvalet karşıda. Köy evimiz bu şekilde. Hadi buradan geçelim abimin bahçesine. Hem hayvanları sevelim hem onunla biraz sohbet edelim.
Kendi bahçemizden çıktığımız zaman hemen karşıda abimin bahçesi. Ben şuraya bir kapı açtıracağım arkadaşlar. Sadece kendimizin çıkabileceği, yani insan geçişi için, araba falan için değil. Şuraya hemen şu mavi bidonun olduğu yere, oraya bir küçük kapı, hemen buradan geçtim mi karşıya abimin bahçeye girelim. Hem çoluk çocuk geçerken sıkıntı yaratmasın diye hemen hızlı bir şekilde geçsin buraya diye. Çünkü biz bazen içeride oluyoruz filan, çocuklar kapıda ben amcama gideceğim, karşıya geçeceğim, oraya gideceğim, buraya gideceğim derse bize sıkıntı olmasın. Buradan yavaş yavaş ağıla geçelim. Gidelim bakalım ne yapmış o. Ben karşıda o seramiklerin kağıtlarını, mağıtlarını, bahçedeki işte o çalı çırpıyı, ufak tefek şeyleri yaktım. Ona hiç yardım edemedim bugün. Geldim şimdi bakalım ağılda ne yapıyor. Yaşlanıyor. Ama 18 yaşında delikanlı gibi, neden çocuklar 25 yıl sonra doğdu. Onun için adam birden güçlendi. Ama onu rahatlatacağım bir tane otomatik yemlik buldum. Abime onu aldıracağım ki bu aşıları maşıları yaparken peşinde koşmasın hayvanların. Çünkü boşu boşuna kendini yoruyor. 50 tane hayvana aşı yapıyor. Onlar yoruyor onu. Otomatik yemlik oldu mu yemi koyacak önüne, yapışacak hayvana. Yapmış bir tanesini. Abi kolay gelsin. Şurada bir tanesini yarım bırakmış. Şöyle yapmıştık ilkini. Buraya işte hemen yemlikleri falan koyalım diye. Yemleri koyalım diye. Malzemeleri taşırken el arabasıyla çıkalım diye hemen burayı bitirmişti. Şimdi diğer padoklara başlamış. Burayı yarım bırakmış. Burayı niye yarım bıraktın abi? Şurayı. Tam bitirmemişsin ya. Yavaş yavaş mı yaptın diye.
Yok, yeter oraya.
Ha şey yapacaksın. O kadar kalacak orası.
Ağaca çok gelmesin diye.
Ha, ağaca gelmesin diye tuttun orayı.
He.
Burayı bitirmişsin, eline sağlık.
He. Burada yarı oldu. Burada bitmek üzere. İki araba daha gelecek, tamam.
YouTube'dan abonemiz aradı o geçen gün gelen.
He.
Ferhan Ata. Geleceğim diyor.
Buyursun.
Çay kahve içmeye geleceğim diyor. Bakacağım arsalara diyor.
Sıkıntı yok, buyursun.
Üstlerini çiziyorsun hayvanlar kaymasın diye, değil mi?
Evet.
Sıcak oldu hava artık. Yoruluyorum.
Tabii. Bir şey giyemiyoruz yani.
Çok sıcak abi bugün ya.
Yarın da kireçleme yapacağız. Allah nasip ederse.
Nereye?
Patokları.
Ya şeyleri.
Pire olmasın diye.
Anladım.
Bir pire olmasın diye.
Aynen, hayvanlar gelmesin diye.
Patoklara kireç atacağız.
Yorulmadım bugün.
Yoruldum, yorulmaz mı?
Yavaş yavaş yap. Harcı bir iki araba ben getireyim.
Ya. 1,5 mikap aşağı yukarı beton yaptım evde.
Maşallah.
Hayvanları bugün yayılıma çıkartamadın o yüzden.
Olmadı.
Yem nasıl vereceksin? Kenardan geçeceksin.
Sıkıntı yok. Kurudu ki zaten şunlar. Bir tek bu ıslak. Bunların üstüne çık.
Ha, kurudu mu onlar?
Tabii ya.
Sıcaktan değil mi? Hemen kurudu.
He bak üstüne çık.
Çık bakayım.
Üstüne çık, hiçbir şey olmaz.
Ha, kurumuş bile.
He.
Hava o kadar sıcak ki hemen kuruyor. Sabah mı attın onu? Öğlenleyin.
Öğlenin attım.
Ha. İyi abi. Burayı da bitirdim mi başka bir şey kalmadı. Bir şey ön taraf.
Buraya atacağız. Onu şu kapının atacağız. Ondan sonra büyük kapı yapılacak.
Ha, bir padok kalmış sadece burada. Bir de şu büyük kapının altını yapacağız. Tamam, onu da o zaman yarın yaparız. Değil mi? Yarın yapalım onu da.
Yarın sabah erken kalkacağım. Koyunları çıkartacağım önce. Gelince yapacağız.
Ha.
Sabah bir parti çıkartalım yazlık hayvanlara.
Tabii dolansınlar.
Serinlikte.
Ben bir yavruları seveyim, görsün millet. Gel. Gel bakayım gel. Gel. Kızlar. Kızlar. Ne oldu? Bugün çıkamadınız mı dışarıya? Anam benim oğlum gelmiş, benim oğlum. Gel gel gel, sen acıktın mı gel. Sütünü içmedin mi bugün? He? Bakayım boynuzlarına. Ne oldu boynuzlarına? Ha, çıkıyor mu? Aha, boynuzları da çıkıyor. Hani? Gel. Süt mü istiyorsun sen? <laughs> Arkadaşlar imkanınız varsa kesinlikle hayvan bakın. Besleyin. Köye dönün. Yani bunların arasında geçirilen vakit inanın muhteşem. Gel bakayım buraya. Oğlum. Gel. Ha, benekli nerede abi? Ha, benekli burada. Büyümüş benekli. Kocaman olmuş.
Büyüdü o.
Onun da boynuzları çıkıyor. Abi buraya şey yapacaksın mı?
Evet.
Hamak.
Evet.
Hamak yap, burada yatak geceleri.
Uyuyacağım burada uyuyacağım.
Gündüzleri uyuruz bunların yanında.
Gündüz de gece de.
Gündüz uykusunu burada yaparsın. Tavuk da girmiş içeri. Kız! Yoruldun mu sen? Gel seveyim seni biraz gel. Ne oldu sana? Ne oldu? Ha? Ne oldu? Gel. Ha, kaçma kız. <laughs> Kaçtı. Kafası kırık koyun nerede? Ha, buradaymış. O kafası kırık koyunumuz.
Tabii olur ya.
Gelin bakayım.
Önce orayı temizlememiz lazım.
Pehlivan. Pehlivan.
Böyle bir daha belki getireyim.
Sürümüzün koçlarından. Ama bunların 4 tanesi, bu gördüğünüz 4 koç ayrıldı. 4'ü de Kurban Bayramı'nda satılacak. Onun için bunların padoklarını ayrı tutuyoruz. Bir de analarını emiyor bunlar. 4-4,5 aylık oldu. Hala annesini emiyor diye. Hayvancılık yapan arkadaşlar bizi uyardı. Eğer dedi anneleri bir daha hamile kaldıysa, bunlar emmeye devam ediyorsa yavru büyümez. Doğduğunda da ağız sütü gelmez. Yavru için, yeni doğacak yavru için çok büyük sıkıntı olur dedi. Allah razı olsun YouTube'dan abonelerimiz, bizi izleyenler birçok konuda bizi uyarıyor. Onun için abim bunları hemen ayırdı. Artık bunları annelerinden uzak tutuyoruz. Herhalde bir hafta 10 günde de unuturlar herhalde emmeyi. Çünkü anası kadar oldu. Hala emiyor. Unuttular mı abi? Hiç gittiler mi annelerin yanına?
Ya unutuyorlar da daha var biraz.
Ya kaç gün oldu? 2-3 gün oldu.
4-5 gün oldu ya.
4-5 gün olmuş. Annelerini görünce gitmeye çalışıyorlar. Ama biz izin vermiyoruz. Çünkü anneleri hamile olabilir. Çünkü onların padoğunda Efe duruyor.
Bunlar koç olduğu için koç da olsa, koyun da olsa hani büyüdü.
Hı?
Anne hamile olduğu zaman altta bunlar memekte süt gelmediği zaman vuruyor ya. O tehlike çocuğu yani bebeği düşürmez.
Ha, o yavruyu atar.
Yavruyu atar, yavruyu sakat eder diye emzirmemek lazım.
Oğlum, süt gelmedi mi sana?
Geldi geldi o yedi iki biber pişiriyor şeref.
Maşallah sen kocaman oldun, daha karnın dolu süt diye geziyorsun.
Bir araba daha getirir buraya dökeriz.
Hani bakayım oğluma?
Bitti.
<laughs> Sen nasıl tatlı bir şeysin ya. O seni yerim ben, yerim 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 yerim. <laughs> Ne oldu?
Ondan sonra hayvanların yemini yapacağız.
Hoşuna mı gitti böyle? He?
Ya bunu hepsini de bunu yap.
Keçi yavruları doğduğunda mavi gözlüydü. Şimdi hepsi değişti. Ne oldu kız? Gel bakayım. Geyik gibi duruyor bu. Geyik gibi. Senin kulağın niye bir tanesi yatmış öyle? Ha tamam, normal. Gel bakayım, gel gel gel. Seveyim sizi biraz. Gelin buraya gel. Gel kızım gel. Keçilerin yavruları hepsi dişi oldu arkadaşlar şansımıza. Hepsi dişi oldu. Koyunlarda erkek yavrular var ama keçilerin hepsi dişi. Sanırsam 4 yavru oldu. 4'ü de dişi. Yani burada şimdi erkek teke yok. Bir tane erkek teke gelecek sahnen. Şu anda arkadan tişörtümü emiyor. Keçinin biri, görürsünüz. Evet emiyor. Tişörtümü emiyor. Ne oldu kız? Telefonu da mı emeceksin? Gel buraya. Bunların içinde geçirdiğimiz vakit çok güzel. Harika geçiyor. Şunun cinsi değişik. Babası başka galiba bunun. Yani Sahnen tekesi değil. Sahnen teke aldığımız zaman bu da inşallah yavruları Sahnen'e dönecek. Ne oldu, bana mı vuracaksın? Gel gel. Sahnene dönecek bunlar da inşallah. Keçilerin sayılarını zaten 25'i geçirmeyeceğiz. Şu anda yaklaşık 9 tane var. Yavrularla beraber bir de erkek gelecek 10 tane. 25'te tutacağız bunu. Onların padokları da zaten burada ayrı bir şekilde duruyor.
Oğlum. Bu doğduğunda İzmir çok soğuktu. İkiz yavrusu bu. İkiz eşi. Annesi ötekini emerken ne yapıyorsun kız? Bu da tişörtümü çekiyor. Annesi diğerini yalıp kuruturken bu soğukta kalmasın diye abim bunu eve götürmüş, hemen kurulamış. Süt vermişti. Getirdiğinde sabah annesi kabul etmedi bunu. O günden beri yaklaşık bir aylık. O günden beri bu biberonla besleniyor. Güzel bir koç. Ayakları siyah. Kafası da kara göz diyorlar bunlara sakızda. Kuyruğu da iyi. Makine de sağlamsa. Yok, makine çift renk. Biraz sıkıntı olabilir. Sakızda koçların makinesi tek renk ve eşit olması lazımmış. İyi bir koç olması için. Bununki öyle değil. Bakacağız bakalım ilerleyen zamanlarda. İşte artık sürüye koç yapabileceğiz mi bunu? Deneyeceğiz. Bu hasta koyunumuzun da başındaki akıntı devam ediyor. Yavrularını büyüsün diye işte bir tanesini emzirmiyor, bir tanesine bakıyor, büyüsün diye ellemiyoruz. Memesindeki sertlik çok yumuşadı. Az bir şey daha var. İnşallah o da geçecek. Eğer bunu iyice iyileştiremezsek bıçaklık olacak. Yani kasaba gidecek bu. Ama biliyorsunuz bu önce hamileydi diye hiç yaklaşmadık hayvancağıza. Yavrularını doğursun ölmesin diye baktık. Bir sürü ilaçlar falan kullandırdık. Doğumdan sonra da bu kafasındaki akıntı devam etti. Yavrularını besliyor. Artık yavruları sütten kesildiği zaman inşallah o zamana kadar iyileşir. Normale döner. Yoksa mecburen kasaplık olacak. Bunun annesi işte bu. Köy hayatının en güzel şeylerinden biri de şimdi tavukları yemleyeceğim. İçeriye girdim, tavuklara yem karıştırdım böyle. Onlar benim buraya girdiğimi bildiği için kapının arkasındalar, bekliyorlar. Şimdi onları size göstereyim. Bir de yemleyeyim, o zaman görün arkadaşlar. Bakın tam buradalar. Görüyor musunuz? <laughs> Hepsi burada. Hiçbiri kıpırdamıyor. Şimdi yemle beraber dışarı çıkacağım. Çekilin kızlar. Çekilin bakayım. Yürü. Gelin yem vereceğim size. Herkes çabuk kümesin önüne. Tek sıra halinde hadi bakayım. Yürü. Çekil önümden. Herkes tek sıra halinde kümesin önüne. Gel buraya. Çabuk içeri bakayım. Yürüyün. Çekil önümden, ayağına basacağım. Çekilin önümden. Bakın şimdi arkadaşlar. Ayaklarına basacağım diye korkuyorum hayvanların. Şöyle yavaş yavaş buralarda dökelim gelsinler. Bakın.
Köy hayatının en güzel şeylerinden buraya. Bunları mecbur böyle içeri koyduk. Yoksa bize rahat vermiyorlar. Hemen kapıyı kapatıp kaçalım. Ondan sonra geçelim tekrar ağla. Hayvanların olduğu yere. Yoksa bunları hayatta içeri sokamazsın yem vermezsen. Arkadaşlar dediğim gibi imkanınız varsa mutlaka hayvancılık yapın. Hoppala. Hayvancılık yapın. Köye dönün. İmkanlar dahilinde. Ne oldu kız oğlum? Hı? Hayvancılık, köy hayatı. Bak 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 bak. Bak bak pantolonu yırtacaksın kız. Bak. <laughs> Ne oldu? Köye dönün. Hayvancılıkla uğraşın. Çocuklarınızı alıştırın bu işlere. Köy hayatı gerçekten muazzam, güzel. Stresten uzak. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımıza like atmayı unutmayın. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.